Hava güzel. Mesai öncesi. Gelelim şöyle bir yarım saat av yapalım dedim. Arkadaşlar bugün hava güzeldi. Mesai öncesi geleyim bir yarım saat, 20 dakika neyse bir deneme yapayım dedim. Suyun seviyesi de LRF avı için çok güzel. O yüzden direkt LRF takımını çıkardım. Barra Tackle V8 sahtemi de taktım. İlk atışımızı yaptık. Aldım. Evet. Geliyor benden tarafa doğru. Balık dibe basıyor. O yüzden şurası biraz sıkıntı. Evet, çok güzel şu an kafa attı. Küçük bir zurnacı. Ota girmesi benim için çok tehlikeli bir durum. Evet, çıkardım. Evet, şöyle yaklaşık yarım kilo.
Yarım kilo çok rahat var arkadaşlar. Şöyle nazikçe bir bırakalım. Çok güzel bir yere düştü. Umarım balık dikkatini çekmiştir. Çünkü balık oynadı orada. Evet, kandırdım. Kandırdım. Ota girme, ota girme, başın belaya sokarsın, girme. Arkadaşlar işte sığ suda avlanmanın diğer kötü yanı da bu. Balık ota girdi. Çıkartmaya çalışacağım ama işte ota girdi mi? Evet. Ota girdi mi çok zorluyor. Sakin ol, sakin ol. Hoppa. Barra Tackle V8 10 santim 10 gram şovunu yine yapıyor. Şöyle yarım kiloya yakın ikinci balığımızı da aldık. Oynağın uzağına düştü ama bakalım. Güzel bir noktaya düştü.
Çok güzel yere düştü. Sahte balığın tam oynadığı noktaya düştü ama balıkta bir iştahsızlık var. Sahteye ilgili değil. Yerimi değiştireceğim. Evet, bu sefer kandırdım. Bu sefer gizlenmenin faydasını gördük. Güzel, gel bakalım. Gel bakalım, çok güzel basıyor. Çok güzel basıyor. Kafa atması süper. Az önce kaçmıştın, şimdi kaçma. Gel bakalım. Barra Tackle V8. Farkını hissettiriyor. Gel bakalım. Çok güzel direndi, çok güzel direndi.
Evet. Evet. Bar tackle. Adeta silah. Adeta silah. Hadi oğlum. Artık gidiyorum. Arkadaşlar avı sonlandırdım. İşe gitmem gerekiyor artık. 3 tane balık aldım. 2 tane kaçırdık. Bar tackle yine kendini ispatladı. Bu ürünü de herkese tavsiye ederim. Havada hafiften zaten rüzgar çıkmaya başladı. Artık tamamen gidilsin. 3 tane balık aldım. Üçü 1,5 kilonun kesinlikle altında değil toplam. Fazlası var, eksiği yok yani. Fırsat olursa ikindin bir daha gelmeyi düşünüyorum. Bakalım. Herkese rastgele. Videoyu burada sonlandırıyorum.